Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erciyes Üniversitesi Hukuk Fakültesinden iki bin on dokuz yılında mezun oldum. Sizlere neden Erciyes Hukuk sorusunu cevaplamaya çalışacağım. Öncelikle hukuk bölümünü tercih etmek isteyenlerin tercih yaparken ilk olarak dikkat etmesi gereken husus fakültenin akademik kadrosu olmalıdır. Erciyes Hukuk'ta okuduğum için ben bu yönden şanslıydım. Çünkü Erciyes Hukuk Fakültesi'nin gerek kamu hukuku gerek özel hukuk alanında çok iyi bir akademik kadrosu mevcut. Fakültedeyken derslerde aklımıza takılan her soruyu o anda sorma ve aynı zamanda yanıtını alma imkanımız oluyordu. Bunun yanında hocalarımızla iletişimimiz ders süresiyle de sınırlı değildi. Hocalarımız ders dışında da bizlere birikimlerini aktarmaya ve geleceğe yönelik tavsiyeler vermeye devam ederlerdi. Okulun fiziki imkanları da oldukça iyiydi. Benim fakülteye kaydımı yaptırdığım iki bin on beş yılında fakültenin yeni ek binası kullanıma açılmıştı. Amfilerimiz yeterince geniş ve ferahtı. Fakülte binamızda, e, fakülte öğrencilerin kullanımına özgülenmiş büyük bir kütüphane mevcut. Hukuk fakültesinde de bölümün bir gereği olarak hacimli kitaplarla çalıştığımız ve okuma yaptığımız için, e, bu bizim için büyük bir avantajdı. Fakültede eğitim görüyorken sürekli çeşitli konferanslar ve sempozyumlar düzenlenirdi. Bununla birlikte farazi dava yarışmaları da düzenleniyor ve diğer üniversitelerin düzenlediği yarışmalara da üniversite olarak katılıyorduk. Erciyes Hukuk Fakültesi aynı zamanda sosyal de bir fakülte. Ee, Ben fakültede okuyorken birçok öğrenci kulübü vardı okulda ve birçok etkinlik de düzenleniyordu aynı zamanda. Erciyes Hukuk'ta teorik eğitime önem verildiği kadar uygulamaya yönelik bilgiler de bizlere aktarılıyordu. Onun faydasını mesleği icra etmeye başladığınızda görüyorsunuz. Ben lisans hayatımı gerçekten verimli bir şekilde geçirdim. Şu anda da bir yıl, yaklaşık bir yıldır da avukatlık yapıyorum. Birlikte çalıştığım avukat da Erciyes Hukuk Fakültesi mezunlarından biri ve on yıldan fazla süredir bu mesleği yapıyor. Birlikte mezun olduğum arkadaşlarımdan hakim ve savcı olmayı tercih edip o yolda ilerleyen de birçok arkadaş var. Erciyes Hukuk Fakültesi bugüne kadar nice hukukçular yetiştirmiş ve yetiştirmeye de devam eden bir fakülte. Bu yüzden hukuk bölümünü okumak istiyorsanız Erciyes Üniversitesi Hukuk Fakültesini tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Sağlıcakla kalın.